Merhabalar, Paraf Yayınları olarak Konsept Kitaplar serisinden işlemsiz fizik kitabı hazırladık. Bu fizik kitabının özelliklerini birlikte inceleyelim. Bu kitabı hazırlarken neler düşündük? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Son yıllarda malum Ö S Y M sınavlarında işlemli soru gelmiyor. Fizik branşından işlemli soru gelmiyor T Y T'de özellikle. Öğrenciler de genellikle yorum sorularını yapmakta zorlanıyorlar. İşlemli sorularda daha başarılı olabiliyorlar ama yorum sorularında biraz zorlanıyorlar. Biz hem onlardan gelen isteğe cevap verebilmek, hem son yılların soru tarzlarını tamamen bir kitapta toparlayabilmek için böyle bir konsept kitaplar serisi ve işlemsiz fizik kitabı hazırlamaya karar verdik. Şimdi bu kitabı beraber tanımaya çalışalım. Öncelikle kapaktan başlayalım. Kapak bu bilgileri ifade ediyor. Aynı zamanda tüm soruların video çözümlü olduğunu, ürünün mobil kütüphanede yer aldığını ve akıl tahtaya uygun olduğunu belirtiyor. İçindekiler bölümünde neler var? dokuz ana bölüm halinde hazırladık. Fizik bilimine giriş, madde özellikleri, sıcaklık, basınç ve kaldırma kuvveti, kuvvet ve hareket, enerji ve hareket, elektrik ve manyetizma, dalgalar, optik ve denemeler bölümü. Yani T Y T'de fizikten soru gelen tüm konular, tüm kazanımlar bu kitapta titizlikle taranarak yer aldı. Mavi testler var dikkat ederseniz burada. Mavi test, çekirdek testi olarak isimlendirdik biz bu testi ve konuyu alt kazanımları bölmeye çalıştık. Temel kavramlar, ısı nedir, sıcaklık nedir gibi. Arkasından termometreler, termometre çeşitlerini ilgilendiren bir test. Isı alışverişi, e, hal değişimi burada yer alıyor. Isı transferi, genleşme, dikkat ederseniz bu konunun temel alt başlıkları bunlar. Ardından bir kırmızı test geliyor. Bu kırmızı test atom testi. Burada da yine tamamı işlemsiz, yorumlu sorular yer alıyor bu bölümde de. Görselde dikkat edilmiş sorular. Bu soruların tamamının bir hikayesi var. Mesela burada bir olay anlatıyor. Bu olayla ilgili bir bilgi soruluyor. Bazen bir yorum soruluyor. Ama matematiksel işlem yaptırılmıyor bu sorulara. Kırmızı test, yine ona atom testi demiştik. Bir de yeşil testler var. Bu yeşil testler modern test olarak adlandırdık. Bu modern testi Ö S Y M tadında olarak da ifade ettik. Kitaptaki istisnasız tüm sorular Ö S Y M sınavlarında farklı zamanlarda çıkabilir. Bunlar karma testler. Yine işlem yapmadan yorum yaparak bu soruları çözebilirsiniz. Çok ciddi yorum gücünüzü artıracağını düşünüyoruz. Basınç konusuna bakın. Yine burada katı basıncı, dikkat ederseniz ne kadar uzun da bir soru. Sıvı basıncı, gaz basıncı, akışkan basıncı, U boruları gibi devam eden başlıklara bölünmüş mavi testler, yani çekirdek testleri yer alıyor. Ardından atom testleri, bunlar biraz daha karma testler. Yine bunlar bir tık daha zor gibi de düşünebiliriz. Aslında çok büyük bir zorluk farkı yok. Burada temel esprimiz, temel mantığımız zorluk değil, yorumlu olmasıydı. Bunlar karma testler. Modern testte de yine karma sorulardan oluşuyor. Dikkat ederseniz burada hikayeler var ve bu hikayeleri okuyarak fizik bilginizde katarak bir sonuca ulaşmanız gerekiyor yorumlu. Dikkat ederseniz koskocaman bir sütunu kaplamış hikayesi olan bir soru daha. Yani bu şekilde modern testler. Şöyle hızlıca çeviriyorum farklı farklı yerlerde. Hep uzun uzun hikayesi olan sorularla karşılaştığımızı göreceksiniz. Bir de son Denemeler bölümüne bakalım. Denemelerde ise klasik T Y T'de çıkma ihtimali olan sorulardan oluşan on adet deneme koyduk buraya. Bu denemelerde yine sınavda çıkabilir nitelikte işlemsiz denemeler. Bu denemeleri süre tutarak yapmanızın daha yararlı olacağını düşünüyorum. Baştan sona titizlikle çözdüğünüzde yorum gücünüz artacak. Sınava daha hazır olacağınızı umuyoruz. Bu kitabı çözen tüm öğrencilere başarılar diliyorum.